Gaziantep Küçük Sanayi Sitesi ile organize sanayi bölgelerini birbirine bağlayan beş kilometrelik bölümünün yer altından geçtiği yirmi beş kilometre uzunluğundaki GAZİRAY metro standartlarında on altı istasyonla hizmet verecek. Büyükşehir Belediyesi Meclis Toplantı Salonu'nda Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları ve Büyükşehir Belediyesi'nin ilgili birimlerinden yetkililerin katılımıyla gerçekleştirilen toplantıda sunumlar eşliğinde projenin son durumu konuşulurken, sene içinde hizmete girecek dev yatırımın Gazi şehre sağlayacağı avantajlar da ele alındı. Hattın karayolu ve şehirle kesişim noktalarında bir köprü, altı alt geçit, altı üst geçit, yirmi altı menfez yapıldı. Hat, diğer toplu taşıma araçlarıyla entegre edilerek aktarma noktalarıyla şehir içi ulaşıma dahil edileceği kaydedildi. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, GAZİRAY değerlendirme toplantısı dolayısıyla çok heyecanlı olduklarını belirterek, Gaziantep tarihi bir gün yaşıyor. GAZİRAY on yıllık hayalimizdi. Bu projede bütün bakanlarımızın çok emeği oldu. Projede sona geldik. Bütün denemeler hızlı bir şekilde tamamlanıyor. İnşallah bu yılın içerisinde günde elli bin kişiyi taşıyacak altyapıyı tamamlamış olacağız dedi. Şahin ilk etapta Taşımacılık A Ş'den kiralanan trenlerin hizmete gireceğini, ardından bir yıl sonra da Gaziantep'lilerin rengine, görüntüsüne karar verdiği yerli ve milli trenlerin halkın hizmetine sunulacağını belirtti. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları Genel Müdürü Metin Akbaş da ekip arkadaşlarıyla birlikte iki gün boyunca GAZİRAY projesinde gelinen son noktaya dair incelemelerde bulunduklarını dile getirdi. Gaziantep'e yüz on iki kilometrelik bir demiryolu daha kazandırdıklarına dikkati çeken Akbaş, zaten biz bu projeleri nihayete erdirdiğimiz zaman iki bin elli üç hedefine yani yirmi sekiz bin beş yüz kilometrelik demiryolu ağına sahip olacağız dedi.